Merhaba değerli dostlar. Ben Mustafa Bora. Bugünkü konumuz İslam ezoterizmi fikri adı altında türeyen New Age akımı ile tanıtılan ve aslında antik medeniyetlere ait uzaylılara tapınmaya yönelik inançları yeniden revize ederek sözde mantığa dayalı felsefi fikirler olarak takiyeler ile kamufle edilmiş sapkın ve şirk içerikleri ile yeniden türetilmiş olan antik temelli dini inançların Müslümanlara empoze edilerek yaygın hale getirilmesi ve danışıklı çalışan medya organları sayesinde İslam inancının tahrif edilmesine yönelik asılsız bilgilerin yerleştirilmesi ve Müslümanların da bu sapkın bilgileri benimsemeleri mevzusunu ele alarak Kur'an'daki gerçekler ışığında mercek altına alacağımız bu konunun üçüncü bölümünde yeniden sizlerle beraberiz. Değerli dostlarım, danışıklı medyalar üzerinden Siyonizmin kurduğu İslam ezoterizmi fikrine ait sapkın fikirlerini paylaşırlarken, ayaküstü yapılan o sözde tefsirlerini şirk içerikli teorilerine ekleyenlerin savundukları bu fikirler, aslında Kur'an'ın orijinalinde ifade ettiği gerçek manalar ile uzaktan ya da yakından hiçbir şekilde alakaları yoktur. Çünkü değerli dostlar, Kur'an-ı Kerim hem geçmişe hem de günümüze ve kıyamete kadar olan tüm zamanlara hitap eden bir kitap olma özelliğine sahiptir. Buna mukabil günümüz koşullarında Kur'an'a ifade edilen gerçeklerin üzerine örtenlerin mevcut olduğunu belirterek Allah yolunda saptırıcılar çıkacağı hakkında Müslümanları uyaran ayet örnekleri de mevcuttur. Kur'an-ı Kerim'den ilk örnek olarak Bakara Suresi yüz yetmiş dört ayetinin mealini hep beraber okuyalım. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ın indirdiği kitabın bazı kısımlarını gizleyen ve bunu az bir bedel karşılığı satanlar yok mu? İşte onlar karınlarına cehennem ateşi dolduruyorlar. Kıyamet gününde Allah ne onlarla konuşacak ne de onları temize çıkaracaktır. Onlara elem verici bir azap vardır. Sizin de şahit olduğunuz üzere değerli dostlar, az önce belirttiğim gibi danışıklı medyalar üzerinden ayaküstü yapılan o sözde tefsirlerle şirk içerikli İslam ezoterizmi fikrine ait teorilerine kılıf uyduranların savundukları bu fikirler aslında Kur'an'ın orijinalinde ifade ettiği gerçek manaların üstünü örtmeye yönelik söylemleri savunurlarken, Oluşturdukları inanç yıkımı ortamında ters psikoloji, gaslighting tekniği içerikli konuşma üslupları ile fikirlerini savunarak sundukları bu programlarda İslam ve Kur'an'la uzaktan yakından hiçbir şekilde alakası olmayan bu fikirleri Müslümanların akıllarına empoze etmek için Kur'an'dan cımbızladıkları ayetler üzerine yapmış oldukları akla hayale sığmaz ve haşa Allah'a iftira atar vaziyette yorumlar yapmaktalar. Değerli dostlarım, Bakara Suresi yüz yetmiş dört ayette zikredilen şu cümlede ve bunu az bir bedel karşılığı satarlar. Bu şekilde belirtildiği üzere günümüz koşullarında YouTube ya da TikTok gibi medya organları üzerinden sundukları bu programlarda sırf beğeni elde etmek ve bir İslam alimi gibi görünmek, Müslümanlar arasında da daha popüler bir kişilik olmak için semavi inançlara aykırı ve absürt şekilde kasıtlı olarak Siyonizmin ürettiği inanç fikirlerini savunurlarken, üç beş lira daha fazla kazanma adına oluşturdukları inanç yıkımı manipülasyonlarına örnek gösterme ve Müslümanları da yanıltma adına önceki ve sonraki ayet yorumlarını hiçe sayarak Kur'an'dan cımbızladıkları ayetlerin orijinal manalarını saptıran yorumlar yapmaktalar. Ve ne yazıktır ki bu sapkın yorumlar arttıkça ve her geçen gün şu şirk içerikli teorilerinin üzerine ne kadar çok yeni fikirler eklenirse eklensin, Müslümanlar tarafından o kadar çok beğenilir ve tercih edilir oldular. Netice itibariyle değerli dostlarım, yakın geçmiş tarihimizden sahte bir İslam alimi örneği olarak Arminius Vambery Efendi adında bir İngiliz casusundan bahsetmek isterim ki, Türk sofu tarihine imza atan bu karakter, ikinci. Abdülhamit tarafından çok itibar gören bir sufi kisvesi içerisinde şeyhlik mertebesine kadar yükselmiş ve ikinci. Abdülhamid'in tahttan indirilmesinin ardından İngiltere'ye dönerek Osmanlı topraklarında tuttuğu günlüğünü kitap haline getirmiş ve Müslüman müritlerin inançlarıyla nasıl oynadığını ve bir İngiliz casusu olduğunu da itiraf etmiştir. Değerli dostlarım, Geçmişte ve günümüzde semavi inançları hedef alarak inanç yıkımı misyonu üstlenen birileri daima olacaktır. Fakat şu videoyu izlediğiniz çağa ait günümüzde ise İslam inancını yıkmak için alim kisvesine giren Vambery Efendi fotokopilerinin modern kıyafetlere bürünmüş halleri ile kameralar önünde İslam ezoterizmi ve uzaylı tanrılara tapınma kriterlerinde ayaküstü, sözde Kur'an tefsiri yapar halde fetva veren, fetva veriyor gibi görünen, fakat siyonizm çizgisinden şaşmayıp, haşa Allah'ı ve Kur'an'ı küçümseyip tahrif edilmiş Tevrat, Kur'an'dan cımbızladıkları ayetlerin orijinal manalarını saptıran yorumlar yapmaktalar. Ve ne yazıktır ki bu sapkın yorumlar arttıkça ve her geçen gün şu şirk içerikli teorilerinin üzerine ne kadar çok yeni fikirler eklenirse eklensin, Müslümanlar tarafından o kadar çok beğenilir ve tercih edilir oldular. Netice itibariyle değerli dostlarım, yakın geçmiş tarihimizden sahte bir İslam alimi örneği olarak Arminius Vambery Efendi adında bir İngiliz casusundan bahsetmek isterim ki, Türk sofu tarihine imza atan bu karakter, ikinci. Abdülhamit tarafından çok itibar gören bir sufi kisvesi içerisinde şeyhlik mertebesine kadar yükselmiş ve ikinci. Abdülhamid'in tahttan indirilmesinin ardından İngiltere'ye dönerek Osmanlı topraklarında tuttuğu günlüğünü kitap haline getirmiş ve Müslüman müritlerin inançlarıyla nasıl oynadığını ve bir İngiliz casusu olduğunu da itiraf etmiştir. Değerli dostlarım, geçmişte ve günümüzde semavi inançları hedef alarak inanç yıkımı misyonu üstlenen birileri daima olacaktır. Fakat şu videoyu izlediğiniz çağa ait günümüzde ise İslam inancını yıkmak için alim kisvesine giren Vambery Efendi fotokopilerinin modern kıyafetlere bürünmüş halleri ile kameralar önünde İslam ezoterizmi ve uzaylı tanrılara tapınma kriterlerinde ayaküstü, sözde Kur'an tefsiri yapar halde fetva veren, fetva veriyor gibi görünen, fakat siyonizm çizgisinden şaşmayıp, haşa Allah'ı ve Kur'an'ı küçümseyip tahrif edilmiş Tevrat ve sürekli hatalar yapar vaziyette betimlenen ben benim adındaki tanrısını daha üstün gösterme manipülasyonuna hizmet edenlerin de haddi hesabı yoktur.
Değerli dostlarım, biraz önce yapmış olduğum açıklamalarımın güvenilirliği ve konu hakkında savunduğum fikirlerimin daha da anlaşılabilir niteliklerde olması açısından İslam ezoterizmi çizgisinden revize edilerek ortaya çıkan New Age akımı çatısından türeyen semavi inanç yıkımı misyonu mensuplarının sıkça savunduğu bir felsefe şeklinin kaynağını açıklamak isterim. Sözde mantık üzerine kurulu fikirlerin başında yer alan ve sözde felsefelerden birinin de savunucusu ve kurucusu olarak on yedinci yüzyılda bir Yahudi filozof ve Siyonizm sapkınlığının kurucularından olan Barak Spinoza'nın çalışmalarına dayalı olarak teolojik felsefeler üzerinden türettiği panteizm fikrinden temel argüman olarak benimseyen ve antik medeniyetlerdeki sapkın inançların bir karması olarak ortaya atılan ve sözde mantıksal felsefi bir akım olan New Age fikirlerine ait gibi görünen ve aslında uzaylı tanrılara tapınmaya dayalı ve şirk içerikli dini inançlarla harmanlanan bu yeni inanç şekli neden modern çağımızda yeniden popüler hale getirilmesi istenmektedir? Çünkü Spinoza adındaki bu adam Yahudi Siyonizminin temellerini atmış ve kulaktan kalbe giden panteizm fikrine ait vesveselerini yaşadığı çağda zikreden hannas bir şirk yayıcıdır. Netice itibariyle Siyonizmin ellerinde üretilen İslam ezoterizmi fikrinden türeyen ve semavi inançları ekarte etme hareketinin ayakta durmasını ve yeni manipülasyonlar üretimi içerikleri temelinde devamlılık esas olduğu için habire yeniden revize edilerek oluşturulmuş sapkın fikirleri yeni bir ismin çatısı altında toplama ihtiyacı oluşması kaçınılmaz olduğu üzere şimdilik New Age akımı adını verdikleri balon felsefelerden oluşan bir inanç şeklini yaymaktalar. Daha sonra bu inanç şekli nerelere evrilir ve daha farklı nasıl isimler olabilir, orasını ben bilemem. Fakat sözde felsefe akımı adı ile bu yeni inanç şeklini yayanlar, özellikle semavi inançlara ait kutsal kitapları ve inanç tarihine ait gerçekleri de hedef alarak yaymak istedikleri sözde felsefi içerikli inançlarını ve semavi inançların bu sapkın fikirlerle yer değiştirmesini amaçlamaktalar.
Yapmayın hocam, olur mu hiç? Binlerce yıldır değişmeyen inançlar nasıl yer değişir ki deseniz dahi cevabım şudur. Osmanlı dönemine ait İslam coğrafyasında gayrimüslim tebaaya mensup birçok hahamlar ve papazlar İslam'ı seçerek Müslüman olmuşlardır. Fakat paganist kökenlerinden vazgeçmeyen Yahudi ve Hristiyanların din adamları oldukları halde gerçeği ararlarken bu inançlardan sıyrılıp İslam'a tabi olduklarından sonra dahi paganist fikirlerden vazgeçmeyerek nefislerinden zanna düşen birçok eski müfessirler, Kur'an'ın lanetlediği Ad kavminin hükümdarı Kral Şeddat'ın inşa ettirdiği İrem şehrindeki sahte cennet misali hurilerle süsledikleri belden aşağı cennet hayallerini Kur'an tefsirlerine de yansıtmışlardır. Ve günümüzde hala bu konu tartışılmaya devam ederken bu yalanlardan etkilenen ve Müslüman olarak doğmuş evlatlarımızın da YouTube ve TikTok gibi medya organları üzerinden yayınlanan uzaylı tanrı tapıcılığı misyonuna ait bu programlara rast geldiklerinde ellerindeki telefonlardan bu saçmalıkları izler izlemez ateizm, deizm, gnostizm, panteizm ve İslam ezoterizmi fikrine bağlı olarak uzaylı Anunnaki tanrılar ve Nazi hikayesi olan Galaktik Federasyon tanrıcıkları hikayelerine inandırmak için ortaya atılan diğer teoriler sayesinde New Age akımı ve buna benzeri birçok inançlara meyil etmekle beraber sözde vahiy aldıklarını da dile getiren satanik lusiferizm içerikli evrene tapma, evrenin bir bütünü olduğuna inanarak sözde düşüncelerini tezahür ettiren mistikler olacaklarına, yani sözde tanrı parçacığı taşıyan ya da tanrıcıkların avatarları olan kişiler olduklarına inandırma şirk fikirlerini benimseten bu sapkın inançlara meyil eden evlatlarımız mevcuttur. Şöyle bir düşünsenize değerli dostlar. Ola ki bu iddiaları ortaya atan kendi mantıklarına göre haklı olsun. Kulaktan kalbe vesvese fısıldayan şu hannas iddiacıların telkin ettikleri gibi kendini sorgulasan ne ola ki?
Farz-ı muhal evrenin bir parçası olduğun inancı ile küçük tanrıcıklar da olduğun sonucuna varsan ne ola ki? Sonunda ulaşacağın tek şey defi hacet yapmazsa kendi dışkısı ile zehirlenerek ölecek olan aciz bir kul olduğun gerçeği değil midir? Nerede kaldı senin tanrıcıklar olma fikrin öyleyse? Neymiş efendim? Üstü kapalı olarak evren adı ile kastettikleri karanlıklar evreninin sahibi, ışık getiren ve kutup yıldızı lakaplı olsa da neticede bir iblis olan, yani şeytanın ta kendisi olan Lucifer'e taparak tanrı parçacığı olacaklarmış. He, olursun, olursun. Ola ki sen kuantum enerjisi olarak sana göre döneceğine inandığın şu karanlık evrenle olumlama göndere dur. Hadi gönder de görelim. Alt tarafından da, yani acibül acayip yerinden bedenine girerek kıvrılan bir yılan misali tarif ettikleri şu cinlere tapan Hinduizm sapkınlığının üstadlarının tarif ettikleri, daha doğrusu üstad rolüne soyunan Türk versiyonlarının tarif ettikleri gibi vücudunun içinde gezindiğini düşünmesi ile meditasyona devam ederken sözde içine giren Kundalini enerjisi, yani bir tür yılanı, bir tür yılan tanrıyı alt tarafından acibül acayip yerden girdiğine ve vücudunda kıvrıla kıvrıla yılan gibi dolandığına inanmamız gerekliymiş. Evet, bu sözde içine giren Kundalini enerjisini hayal etmeye ve Kundalini'yi gönderen o sözde Tanrı'nın da içinde var olduğu inancında ısrar etmeye devam edersen, sonunda ulaşacağın mertebe ancak şöyle olabilir. Karanlıklar içindeki evren figürünü aydınlatan bir yıldız olarak ışık getiren ve kutup yıldızı lakaplı İblis Lucifer'in cinlerine bir yuva ve Allah'ın bedenine üflediği ruh enerjisini tüketecek olan bir enerji vampirine, yani o cinni yaratığa, ona ait bir beslenme aracı ya da ruhunu hapsederek bedeninin yönetimini ele alacak olan bir cinni yaratığın avatarı, yani bir demon olursun.
Demonun Türkçesi iblistir arkadaşlar. Hristiyan toplumda bu demon dedikleri varlıklar insan bedeninde gezmekteler. Ve gezdikleri insan bedeni de çürümüş bir zombi gibi dolaşmaktadır. İblis vücudu terk ettikten sonra ise beden tamamen çürümüş olarak yok olmaktadır. Hocam bu filmdir, olmaz böyle şey, olur mu öyle şey deyip geçmeyin. İçinizde Rabbin nuru, nurundan bir parça olan ruhun yerine cinni bir yaratık, lanetli bir yaratık çökerse sizce sonucu ne olabilir? Sizi içten tüketen bir kurt misali, elmayı kemiren kurt misali siz de çürürsünüz arkadaşlar. Evet değerli dostlar, evladınız sizden soğuyacak olsa da ne olursa olsun evlatlarımıza dinimizi anlatmayı ihmal etmeyin. Ve onlara daima Kur'an'ı mealden okuyun ki gerçek İslam'ı ve Allah'ımızın yüceliğini sizden öğrensinler ve bir daha da şüpheye düşmesinler. Özellikle Kur'an tefsirlerinde zikredilen huri ve yaşıt genç kızlar ifadelerinin insan cinsiyeti ve cinsellik ile alakalarının olmadığını da öğretsinler. Hatta huri adı verilen o yüce varlığın bir kadın olamayacağını da öğretin. Ve yaşıt genç kızlar dedikleri, yaşıt genç kızlar olarak bilinen o ayette, o yüce mertebe sahiplerinin herhangi bir insaniyet vasfı ya da cinsiyetleri olamayacağını da evladınıza öğretin. Her yanı yüce Allah'ın nurlarıyla kuşatılmış cennet mekanlarda zaten böyle aşağılık düşüncelerle, cinsiyet hakkında, cinsellik hakkındaki düşüncelerle bir cennet Rabbin yanında asla barınmaz arkadaşlar. Bunu evlatlarınıza öğretin. Netice itibariyle değerli dostlar, Osmanlı tarihinden bu yana eski Yahudi ve paganist papazlardan devşirme imamlar tarafından zan üzere oluşturulan bir inanç şekli temellerine yerleştirilen ve hurilerden mütevellit cennet fikri üzere düzenlenmiş olan tefsir hatalarından Kur'an ayetlerini arındırmayı başarırsak eğer, günümüz koşullarında elimizde birçok imkan mevcudiyetinde ortaya çıkacak olan orijinal manalarda belden aşağı cennet ve buna benzeri iğrenç fikirlere, fikri yakıştırmalara asla yer verilmeyecektir.